Velayet hakkına sahip anne çocuğuna soyadı verebilir mi? Çok kıymetli bir konu. Gelin birlikte hem yasaya hem de içtihatlara değinelim. üç yüz yirmi birinci madde Medeni Yasamızın şunu söylüyor. Anne ve baba evli ise çocuğun soyadı babanın soyadı. Peki anne ve baba evli ise çocuğun soyadı babanın soyadı, bunu anladık. Peki ya taraflar boşanmışsa ne olur? iki bin on bir yılında Anayasa Mahkemesi iptal edene kadar Soyadı Kanunu'nun dördüncü maddesinde boşansa dahi çocuğun soyadını babasından alacağına dair olan hüküm geçerliydi. Bu hükmün geçerli olması nedeniyle anneler velayet hakkına sahip olmalarına rağmen çocuklarına soyadı veremediler. iki bin on bir yılında evet Soyadı Kanunu dördüncü maddesi iptal edildi ve iki bin on beş tarihli kararlı ikinci bir Anayasa Mahkemesi kararıyla artık annelerin velayet hakkına sahipken çocuğuna soyadı verememesinin anayasaya aykırı olduğuna hükmetti Anayasa Mahkemesi ve bu tarih itibariyle artık yeni bir bakış açısı sağlanmış oldu. Ve iki bin on sekiz yılında Yargıtay tarafından da yeni bir dönem kabul edildi ve artık anneler velayet hakkına sahip iseler dava yoluyla çocuklarına soyadı hakkını verebiliyorlar. Görüldüğü gibi aslında zaman içerisinde gelişen çok fazla şey var. Ama hala bekar anneler velayet hakkına sahip olmalarına rağmen ancak dava açmaları sonucunda çocuklarına soyadını verebiliyorlar. Burada yapılacak son bir adım daha kaldı. Bu son adımda nüfus müdürlüğünün başvuru neticesinde çocuğa velayete haizsek soyadımızı vermesi ve idari bir işlemle bu sorunun çözülebilmesidir. Yıllar içinde gelişmelere baktığımızda iki bin on bir yılında verilen iptal, iki bin on beş yılında yine Anayasa Mahkemesi'nin çok kıymetli bir kararı ve iki bin on sekiz yılındaki Yargıtay Hukuk Dairesi'nin vermiş olduğu kararla gelinen noktanın kadın haklarında daima ileri gittiğini söyleyebiliyoruz. yirmi birinci yüzyılda son bir adım daha kaldı. Son bir Anayasa Mahkemesi kararıyla artık kadının yeni bir dava daha açmadan velayete haizse çocuğuna soy adını verebilmesi mümkün. Bunun için mücadeleye devam.